Herkese iyi akşamlar. Hazırsak İrfan Bey'le başlayalım. Hocam öncelikle tebrikler. bugün özellikle bu sezon ilk kez süre alan Çağlar ve ilk kez ilk 11'de forma gelen İsmail Yüksek çok iyi bir performans sergiledi. Her iki futbolcunun performans hakkında neler söylemek istersiniz? Coach, congratulations! Today, Chalar played for the first time, and Ismail for the first time this season was in the starting eleven, and both of them were very good. What would you like to say about their performances? The performance was was like the team. The team played well. The team was was solid, but they played very well. Both uh, Chalar won hundred percent of his of his duels, and Ismail was. Uh, doing a great work in midfield recovering lots of balls but at the same time playing very clean clean passing taking the ball from the the zones of uh of pressure very good performances very happy with them Onların göstermiş olduğu performans takımın performansı gibiydi. Takım bugün iyi bir performans sergiledi. Sağlam bir performans sergiledi bahsettiğiniz iki oyuncu da bugün çok iyilerdi. Çağlar girmiş olduğu ikili mücadelelerin yüzde yüzünü kazandı. İsmail de aynı zamanda çok fazla top kazandı. Aynı zamanda topu kazandıktan sonra da çok temiz oynadı ve baskı bölgelerinden topu çok iyi bir şekilde çıkarttı. İkisi de çok iyilerdi. Bundan dolayı mutluyum. Sayın Bey. Tebrik ediyorum öncelikle. E, şunu merak ediyorum. E, kaleci konusunda ne düşünüyor? Çünkü bugün özellikle maçın e, çok iyi giderken e, yenen bir fikir golü var ve taraftar da aslında C Jose Mourinho'nun e, kaleci hakkında ne düşündüğünü merak ediyor. E, oraya bir transfer isteği var mı? Varsa da e, bu transfer isteğini e, yönetimle konuştuğumu merak ediyorum. So, Coach, congratulations. Thank what you. is your opinion about the goalkeeper position? Because today, when the team was doing well, the team considered a goal from free kick, and fans are also curious about your opinion for that position, for goalkeeper position. Do you want a new signing for that position? If yes, did you speak with the board about it? I never comment here about, about the market. Never. Transfer, Pazerilegili Burdaslak, on Shmir. Same Selam. No. Selin Koca Türk Sports Dijital. Bugün özellikle ilk yarıda kapanan rakibi e, açma konusunda bir yaratıcılık eksikliği olduğunu düşünüyorum. Ceko ve Tadic'in ayrılığı sonrası e, fiziksel anlamda kabiliyeti yüksek oyuncular tercih edildi. Siz bu anlamda eksik olduğunu düşünüyor musunuz ve e, bu yönde transfer gerçekleşecek mi? Teşekkür ederim. So coach, today you played against the... defensive team who sit back and I think that the team was struggling to be creative to create chances uh, and uh, last year Dzeko and Tadić were here and this year they left and new players are more physical players do you agree with me do you think that the team is lacking creativity and if yes are you thinking of signing players according to that who have creativity who can who can uh, create chances when the opponent sit back I couldn't disagree more the team didn't struggle to to create chances. The team scored. The team had lots of of chances in the first half. The first half should should end four or five zero, not one one. We had lots of chances to to score. Even in the second half, uh, one one. The team started the second half immediately, creating uh, chances. Uh, the fourth goal. Um, I didn't know that the protocol of the VAR has changed. I didn't know I didn't know that uh, this kind of uh, situation, the VAR could uh, interfere and go against uh, a simple decision from the referee. I couldn't disagree more. We create lots of chances. size bundan daha fazla katılmıyor olamam. Çünkü ben takımın bu konuda sıkıntı yarı yaşadığını düşünmüyorum. Bugün çok fazla pozisyon ürettik. İlk yarı 1-1 değil de 4-5 e, gol atabilirdik. 1-1 bitmeyebilirdi. İkinci yarıda da 1-1 başladık ama başından itibaren ikinci yarının pek çok pozisyon ürettik. 60 olduğumuz dördüncü goldeki var protokolünü çok fazla bilmiyorum. Çünkü değişti var böyle bir basit karara karışabilir mi? Bunu bilmiyorum ama belirtmiş olduğum gibi size Bundan daha fazla katılmıyor olamam çünkü bence çok pozisyon ürettik Devrim Bey. Devrim Zengi Beyaz TV, e, hocanın sezon başlarken kafasındaki e, hayal ettiği kadroya e, yaklaştı mı şu anda yapılan transferler? Son olarak Alvarez transferi vardı. E, şu anda beklentisi kaç tane daha futbolcu bekliyor bu kadroya takviye olarak? Ve bu kadro kurulduğu zaman e, hedeflerini e, gerçekleştirebilecek mi? gerçekçi olarak baktığımızda Süper Lig, Avrupa Kupası ve e, Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe neler yapabilir? E, hocanın bu seneki beklentileri nelerdir? Teşekkürler. So coach, e, the team made some new transfers and recently Alvarez joined the team. So when you look at your opinion at the beginning of the season, how close is the team, is the squad to the squad that you dream of at the beginning of the season? No comments. And do you think that when the team is complete, do you think that you will be able to achieve your goals, like you will be competing in Super League? No you, comments. I don't speak about the market. Yorum yok. Transfer pazarı ile ilgili konuşmuyorum. And uh, I work with the uh, with the players that I that I have. And uh, I don't make any I don't make any comments. Oh, sombe. Ben elimde olan oyuncularla çalışıyorum. Dolayısıyla bununla ilgili bir yorum yapmıyorum. Boğazhan Memiş Anadolu Ajansı. Bugün hücum hattıyla orta sahanın birbirine daha yakın oynadığını gördük. Oyunun boyu biraz daha kısalmıştı. Son Benfica maçına göre özellikle. Ee, şimdi önemli bir rövanş mücadelesi olacak. Daha hücuma yönük, bugünkü gibi daha hücuma yönük, e, dönük mü bir futbol görürüz Benfica deplasmanında? Özellikle orta saha anlamında Amrabat'ın yerine İsmail'in olması takımı daha kolay hücuma çıkardı. Bu konudaki görüşü nasıl? so today the midfielders were more close to the attacking players the distance was reduced compared to the game that you played against benfica so now you have a return leg against benfica in that game are you going to play a more offensive game like you did today because it seemed like uh, instead of amravat ismail played today and with ismail it was easier to move up with the ball the difference was not ismail amravat or zimansky and uh, uh, and Fred, or Mulder, and or Jaden, or the difference was Benfica and sport With with all the respect, and uh, I, I have a special feeling, positive with with Sport. because it was the first time I played in in Turkey in I don't know 1991 or something like that it was. At Corgeli against Kojeli with uh, with Sporting Lisbon, so I, I really have a special feeling. I wish them the best. I I, I can see a, a well organized team with a good young coach, with a, a good attitude, with fantastic fans. Uh, the way they, they, they come to this stadium is is really uh, beautiful. But Befik is a Champions League team, and Corgeli Sport is a team that last season was playing in the in the turkish second division. so with all the respect, the difference was not the players that played. the difference was the quality of both opponents. benfica is a very powerful team. it's a team that plays champions league every every season. Um, Kojeli just arrived in, in the super league and uh, will fight to, to stay in the division. Bugünkü farkı yaratan şey Amravat yerine İsmail'in oynaması değildi veya Sebastian, Fred, Müldür, Jayden bunlar değildi bugünkü farkı yaratan şey. Farkı yaratan şey rakibimiz Benfica değil kocaeli'deki ki bunları da söylerken onlara bütün saygımla söylüyorum çünkü aslında ben Kocaeli Spor'a çok pozitif duygular besliyorum çünkü Türkiye'deki ilk maçımı yanılmıyorsam 90-91 yılında Kocaeli'de Lizbon'a karşı Lizbonla oynamıştım dolayısıyla onlara karşı pozitif bir duygum var ve onlara en iyi dileklerimi iletiyorum. Çok iyi organize olmuş bir takım genç bir teknik direktörleri var. Sağda sergiledikleri tutum, aynı zamanda taraftarlarının göstermiş olduğu destek harika. Bugün de buraya gelmiş olmaları çok güzeldi ama Benfica bir şampiyonlar ligi takımı Kocaeli Spors'a geçen sene Türkiye 2. ligindeydi ki bunu da onlara bütün saygımla söylüyorum. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim ki farkı yaratan şey oyuncular değildi. Takımların arasındaki kalite farkıydı. Çünkü Benfica çok güçlü bir takım ve her sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlar. Kocaeli Spor lige yeni geldi, Süper Lig'e yeni geldi ve Süper Lig'de kalmak için savaşacaklar. Hakan Yağcıoğlu, Kocaeli Gazetesi. Ee, çok güzel bir şeyi hatırlatacaktım. Çok güzel hatırlamış. Kendisine büyük saygı duyuyor Kocaeli kente. 96 yılında bu gazeteci arkadaşlar içinde ilk röportajı yapan kişi İsmet Paşa'da. Ee, takımla beraber geldiler. Babir Absun'da hoca. Ee, Figo vardı. Balakov vardı. Ve Kocaeli kenti Mourinho'yu çok sevdi. Abramovic geçen hafta İzmit'teydi. İzmit'e geldi. Görüşme şansı oldu mu? Size de çok teşekkür ediyorum bu tarihi anı tekrarladığım için. so oh, i was also going to remind you that game that you played in kojeli in 1996 and that time i was the first journalist to make interview with you and that time the coach was bobby robson and figo and balako were there and kojeli people liked you very much and the other day abramovich was in uh, the city of uh, kojeli did you, have, did you speak with him No, we have contact some message but he has his, uh, his life and we are not in contact many, many times. But I have good feeling with, uh, with Kogelia yeah? uh, And he did interview with me in a period where nobody wants to do interviews with me. <laughs> Hala iletişim halindeyiz kendisiyle. Arada mesajlaşıyoruz ama çok sık mesajlaştığımı söyleyemem. Kendisinin de sonuçta bir hayatı var ama benim de belirtmiş olduğunuz gibi Kocaeli'ye karşı hep güzel duygularım var. Muhtemelen siz kimsenin benimle röportaj yapmak istemediği bir dönemde röportaj yaptınız. Son soru buyurun. Sky Spor Abdurrahman Sezgi. Hocam öncelikle tebrik ediyorum. Hocam dünyanın birçok Avrupa ülkesinde Büyük kulüplerde teknik direktörlük yaptınız. Şu anda Fenerbahçe'desiniz ve Fenerbahçe'de teknik direktörlük zorluk derecesi size ne ifade ediyor? Yani Fenerbahçe'de teknik direktörlük yapmak diğer Avrupa ülkelerinde yapmaktan daha mı zor? Bunu sormak istiyorum. So coach, you worked in big clubs in Europe. Can you tell me the level of difficulty to be the head coach of Fenerbahçe? do you, do you think that it is more difficult than Europe? Yes, more difficult. More difficult because the person that knows less about football is the coach. So it's a difficult it's a difficult country, difficult club to work because the coach is the one that knows less about football. Evet, teknik direktör futboldan en az anlayan kişi. O yüzden çalıştığım diğer ülkelerde ve diğer kulüplere kıyasla burada teknik direktör olmak daha zor. Çünkü belirtmiş olduğum gibi teknik direktör burada futbolu en az bilen kişi. Teşekkürler. İyi akşamlar. Teşekkürler. Good morning. <laughs> Bey spor hazır mı? Bey spor hazır mı? Tamam. başlayalım. Tamam. hazır dur. Hepinize iyi akşamlar. Evet, bizim için zorlu bir mücadeleydi. Aslında buradan puan ya da puanlar alacağımıza inanmıştım. E da buna inanıyordu ama tabii burası zor bir deplasman. Fenerbahçe burada eğer bu kadar erken geriye düşerseniz en azından planladığınız oyunu sahaya yansıtmak biraz zor olabiliyor. Biz bunu yaşadık ki bunu yaşamamıza rağmen aslında oyunu dengelemeyi başardık. Frikik'ten bulduğumuz golle de aslında oyun istediğimiz gibi gidiyordu. Ama Fenerbahçe tabii kendi önemli oyuncularının dışında Fiziksel olarak da gerçekten güçlü bir takım. Ee, özellikle top e, havaya kalktığında neredeyse bütün mücadeleleri kazandılar. E, hava toplarında etkili olduklarını da biliyorduk. E, neredeyse bütün hafta buna çalışmamıza rağmen yine de e, maalesef iki tane golü e, kafa topuyla yedik. E, bu biraz tabii oyun planımızı bozdu e, ama en nihayetinde. E, Oyuncularımız yeni bir takım olmamıza rağmen birlikte oynamaya çalıştılar. Zor bir dönem bizim için doğruyu söylemek gerekirse. Üç tane oyuncu dün akşam geldi bugün oynattık antrenmana bile çıkamadılar. Oyuncu eksikliğimiz var. Bir tane stoperimizi kaybettik. Dün Ahmet Oğuz oynayamayacağını söyledi. Böyle bir durumda zaten sahaya... Çıkıp Fenerbahçe'ye karşı oyun üstünlüğü kurmak çok kolay olmayacaktı bizim için biliyorduk, buna göre hazırlandık. Yine de bu mücadeleyle puan alabilirdik, ama olmadı. Bizim için bu maç burada bitti. Evet soru, soru Buyurun. Hakan Yağcıoğlu, İki gün önce uçaktan inen arkadaşlar bugün sahaya çıktı ama ikinci yere koydunuz üçünü de. Bu kadar iyi oynayacaklarını bilseniz maçın başında koyar mıydınız, o riske girer miydiniz? Ee, şöyle özellikle Karol için giremezdim çünkü e, Karol bugün e, 7. günü yaklaşık beş aydır e, antrenman yapmıyor. E, onunla konuştum, kendisi de hazır olmadığını söyledi ve oynamak istemediğini söyledi. bu durumlarda oyuncunuzu biraz dinlemeniz gerekiyor ama onun potansiyelini, yeteneklerini biliyorum. Tabii ki attığı paslar, oynadığı oyundan sonra keşke hazır olsaydı da ve onunla başlasaydık dedim ama en nihayetinde henüz hazır değil. Bizim için tehlikeli bir durumda onunla başlamak. Ama onun adına en azından böyle bir maçta sahada oldu. Bize az da olsa yeteneklerini gösterdi. Onun adına mutluyum. Sizin bir sorunuz vardı Talha Bey. 41 haber Talha Tekin. Hocam maçı yani hakem bağlamak doğru olmaz ama Arşi Brown'un tehlikeli bir müdahalesi var. E, genel kamuoyu da e, kırmızı kart beklentisi içerisinde. E, hakemi nasıl değerlendiriyorsunuz? E, önümüzdeki hafta Kayseri maçı ligin o maçta başlayacağını düşünüyoruz genel olarak. O maçla ilgili neler söylemek istersiniz? Hakemle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. E, artık yorulduğumu hissediyorum hakemlerle ilgili konuştuğumda. Ama sadece şunu bilmelerini istiyorum. Sadece hakemler için değil kim bunları atıyorsa ee, Kocaeli Spor çok güçlü bir camia Çok taraftarı olan e, Bir camia tarihi olan bir camia ee, Bu e, onları tabi e, Hakem bazında ayrıcalıklı Kılmıyor ama lütfen buna da Dikkat etsinler ee, çok insanı üzüyorlar Yani bunu söyleyebilirim Onun dışında evet e, Bu kadar yeni bir takım Geçen sene birincilikte şampiyon olmuş, Süper Lig'e çıkmış, birçok oyuncusunu kaybetmiş, birçok oyuncumuz yeni gelmiş, e, sıkıntılı bir dönemdeyiz. Evet biliyorum zor da bir fiküstür çektik e, doğruyu söylemek gerekirse. Bu bahanelere sığınmayacağız. Bunlar hepinizin bildiği şeyler, bunları daha önce konuştuk. Ama artık e, oyuncuların birbirini tanıyor, iyi mücadele gösteriyorlar. Ve e, Kayseri maçı bizim için kendi sahamızda, seyircimiz önünde e, ne olursa olsun e, kazanmamız gereken bir maç. E, ben e, maçı e, inşallah e, doğru bir oyunla, doğru bir mücadeleyle kazan kazanacağımızı düşünüyorum. Evet, sizin sonunuz vardı. Maç kolik Enes Güntekin. f için tebrik ederim öncelikle. Trabzon maçında olduğu gibi bugün de kornerin arka direğe sekmesinden sonra gelen bir ortadan gol yediniz. Üçüncü haftada üçüncü duran top evet. üzerinden yenen gol. Geçen yıl çalıştığınız Antep duran toptan gol yemede yedinci sıradaydı. Şu anda bunu bir problem olarak adresliyor musunuz? Bunu sormak istiyorum. Tabii ki problem olarak görüyorum. dediğim gibi evet... Duruş pozisyonumuzu değiştiriyoruz. Rakiplere göre hazırlanıyoruz. Çok fazla çalışıyoruz. Bunun Bununla ilgili e, böyle bunu çok içtenlikle söyleyebilirim oyuncularımız da bu yüzden çok üzgün. Ama en nihayetinde oyuncunun kendi yapısı, kendi özellikleri de biraz belirleyici oluyor. Az önce de söyledim Fenerbahçe e, fiziksel olarak güçlü bir takım. E, oynadığımız e, üç takımda da özellikle forvet oyuncuları ve defans oyuncuları gerçekten Hava toplarında etkili oyuncular, bunlara karşı e, üstünlük kurmak çok kolay değil. E, fazlasıyla mücadele etmeniz gerekiyor. E, Tabi e, evet problem ama çalışacağız, e, <laughs> Düzelteceğiz. Bir problem ama. Evet, bu nereden be? E ee, nokta meydi Erdem Öbüç ben. Hocam şimdi ilk iki maçta süre bulamayan. Tarkan hamlenizle başlayalım. Bu futbolcuyu tam olarak görev alanı neydi? Fenerbahçe'nin boyu uzundu orayı mı biraz da yükseltmek istediniz boyunu? Bir de ilk iki hafta gündem olan Jo bu kadar düştü oyna, bize beklemiyorduk ama devreye ikinci devreye onunla başlamamanızın altınla yatan husus Jo'dan beklediğiniz performansı bulamamanız mıydı? Teşekkür ederim. İkinci sorudan başlayayım. Evet söylediğiniz gibi e, Futbol e, yani şöyle söyleyeyim performans işi saha e, sahada performans vermeniz gerekiyor mücadele etmeniz gerekiyor e, isminiz ya da e, durumunuz ne olursa olsun e, oyuncu arkadaşlarınıza yardım etmeniz gerekiyor elinden geleni yaptı ama biz onun e, yetersiz olduğunu düşündüğümüz için böyle bir değişiklik yaptık bu e, sadece bu maçlıktı. Bundan önceki iki maç çok önemli işler yaptı. Bugün performans gösteremedi. Yerine başka oyuncu sokmak zorunda kaldık. Ee, Tarkan'la ilgili. Tarkan çok önceden bildiğim bir oyuncu. Önlü da oynayabiliyor. Ee, onu orada değerlendirmek istedim. Hem Fenerbahçe'nin e, hava toplarında etkili olduğunu biliyorduk. Ee, kısmen bize yardımcı olacaktı. Ee, bunun dışında e, asıl mevkisi stoper. Belki son dönemlerde. Ama elimizde orada o mevkide oynayabilecek çok... E, Kafama uyan bir oyuncu yoktu. Aslında oyuncumuz var ama bu maç özelinde benim için Tarkan en doğru oyuncu profilindeydi. Ee, pişman olmadım çünkü e, onunla ilgili hayal ettiğim şeyler aslında sahada e, ortaya çıktı. Ama e, dediğim gibi maçı kaybettiğinizde e, yapmış olduğunuz tercihlerin çok önemi olmuyor. Evet sorusu olan var mı? Tayfur evet, gibi oyuncular bizim için çok önemli olacak çünkü e, ligi çok iyi biliyor, tecrübeli bir oyuncu, e, birçok mevkide oynayabiliyor. E, o da eğer bir antrenman daha fazla çıksaydı bizimle en azından taktik antrenmanına çıkarabilseydim e, muhtemelen ilk 11'de başlatırdım. E, Tayfur ama e, iyi bir oyuncu, iyi bir karakter inşallah bize faydalı olacak. Evet, Teşekkür ama ederiz. Teşekkürler.